bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mecliste çoğunluğu yoktu. Hükümetle aynı partiden değildi. Üstelik okuduğu bir şiir yüzünden hapse atıldı. Bir kez bile çıkıp engelleniyoruz demedi. Pınarhisar ce- cezaevine giderken kimseyi sokağa davet etmedi. Boykot çağrısı yapmadı. Kısa dönem içerisinde yaptığı hizmetlerle halkın gönlüne taht kurdu. Bu necip millet onu Cumhurbaşkanlığı makamına kadar taşıdı ve tek başına yirmi üç yıldır iktidar yapıyor. iki bin yirmi dört seçim sonuçlarına güvenmeyin Sayın Başkanım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında S H P otuz dokuz il belediyesi kazanmıştı. Ardından patlayan İSKİ skandalı sonrası çok değil beş yıl sonra İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da Melih Gökçek, İzmir'de Burhan Özfatura belediye başkanı oldu. Son olarak Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Altan İnanç, C H P Genel Merkezi tarafından İstanbul Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek, destek amaçlı kaleme alınmış bir metni okudu. Önceki meclis birleşimlerinde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından, arkadaşlar Sayın Başkanım karşılıklı konuşmayalım lütfen. Biz sükunetle dinliyoruz. Lütfen, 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 lütfen.
Arkadaşlar biz lütfen.
Bakın cevap verebilirsiniz. Ben kendi düşüncelerimi ifade ediyorum. Lütfen. Peki yanlışsa düzeltirsiniz arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek amaçlı kaleme alınmış metni okudu. Önceki meclis birleşimlerinde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından farklı konularda hazırlanmış metinler okunmuştu. Eğer amaç bu metinlerin tutanaklarda yer alması ise maksat hasıl oldu. Ancak unutulmaması gereken konu İstanbul'da yaşanan bu sürecin bir yolsuzluk soruşturması olduğudur. Ve ne acıdır ki okunan bu metinde İstanbul Belediye Baş-, eski Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kendisine bakıldığında Atatürk'ün görüleceği, arkadaşlar lütfen, lütfen, kendisine bakıldığında Atatürk'ün görüleceği ifadesini eleştiren bir kelime bu metinde yer almamıştır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Size soruyorum, yolsuzluk soruşturması sebebiyle tutuklanmış birine bakınca neden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görelim? Bu cümle en hafif tabiriyle Atatürk'e saygısızlıktır. Das Kapital'den Bas Kapital'e evrilen zihniyetin tipik bir Atatürk istismarcılığıdır. Rahmetli Uğur Mumcu ne güzel söylemiş. Bu memlekette banka soyarken kar maskesi, ülke soyarken Atatürk maskesi taktılar. Gelelim adaylık meselesine. Şu anki koşullara göre üniversite diploması olmayan bir kişi nasıl aday olacak? Dikkat çekmek istediğimiz asıl nokta usulüne aykırı biçimde yapılan yatay geçiş.
Ya bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın biraz önce lütfen rica ediyorum karşılıklı konuşmayalım. Altan Bey'in Altan Bey'in kullandıkları ifadeyi söyleyeyim.
Yani Uğur Bey, konu şudur aslında. Şu anda iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporu ile ilgili olarak konuştuğumuzu unutmayalım lütfen.
S- bakın Sayın Başkanım bakın Altan Bey'in söylediklerini, cümleleri söylüyorum. İnsan hakları, demokrasi, E, Cumhurbaşkanlığı sistemi kendini devlet yerine koymaktadır. on dokuz Mart, tefeci, bunları ben kullanmadım ki. Ama şimdi bakın, bakın anlıyorum, anlıyorum ama bakın bir önceki, bakın ben de özenle konuşuyorum. Bir önceki meclis birleşiminde Altan Bey o metni okuduğunda biz hiç cevap vermedik. Ama şimdi bugün de tekrar edince müsaade edin yani. Ama lütfen.
Hayır, gündem dışı konuşmalarımız var biliyorsunuz.
Anladım ama bunlar gündem içi mi? Cumhurbaşkanlığı sistemi gündem içi mi?
Hayır, bu bunu bir dakika, bir dakika lütfen.
Demokrasi gündem içi mi? Lütfen on dokuz Mart gündem içi mi? Lütfen arkadaşlar, Sayın Başkanım zaten bitiyor, çok kısa bir şey kaldı.
Tamam, buyurun devam edin.
Ee, gelelim adaylık meselesine. Şu anki koşullarda e, üniversite diploması olmayan bir kişi nasıl aday olacak? Dikkat çekmek istediğimiz asıl nokta, usulüne aykırı biçimde yapılan yatay geçiş görünümlü dikey geçişin neticesinde binlerce kişinin hakkı gasp edilerek elde edilmiş dis- üniversite diplomasının iptal edilmiş olmasıdır.
Arkadaşlar lütfen, lütfen bir müsaade eder misiniz lütfen ya?
Öncelikle bu sorunlar çözüme kavuşmalı, daha sonra adaylık ve seçim konuları gündeme taşınmalıdır.
Bir dakika lütfen. Arkadaşlar müsaade edin.
Elbette ön seçim yapılabilir ama bunun adının ön seçim olabilmesi için birden fazla aday olması gerekmez mi? Yapılan bu oylama olsa olsa örgütün eğilim yoklamasıdır.
Ya bir dakika.
Sürecin bu noktaya gelmesi tesadüf değildir.
Arka...
Değerli arkadaşlar müsaade edin, müsaade edin. Sürecin bu noktaya gelmesi tesadüf değildir. Avukat Gökhan Taşkapan'a ait olduğu iddia edilen ofiste sıralanan para kulelerinin görüntüleri basına sızdırılmıştır.
Uğur Bey, Uğur Bey.
İddiaya... Şimdi, şimdi ama Sayın Başkanım,
Bunun yeri bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bir saniye müsaade edin.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Lütfen. Yani biz bu tartışma sonunda ayakkabı kutularına kadar gider.
Sayın Başkanım gelebilirsiniz.
Bunun anlamı yok.
Sayın Başkanım
Sayın Başkan,
Lütfen.
gelebilirsiniz ama bakın, ama
Sayın Başkan grup grup başkanı olarak itiraz ediyorum efendim.
Lütfen yani.
Konu gündem konu gündemden
lütfen, lütfen gidebilirler, cevap
Bir de,
saptırılmıştır.
verebilirler Sayın Başkanım.
ya bir dakika.
Uğur Bey lütfen efendim.
Cevap verebilirler.
Uğur Bey lütfen konu konu saptırılmıştır.
Arkadaşlar lütfen müsaade edin.
Lütfen gündeme bağlı kalınız.
Sayın Başkanım siz saptırdınız.
Tabii ki cevap vereceğiz ama.
Ama tabii ki yani.
Ya bir dakika Altan Bey bir dakika.
Ama kardeşim
Altan Bey.
Evet yani.
gündemi gündemden çıktınız.
Altan Bey bir dakika. Müs-
Evet.
Efendim, efendim biz bak çok açık ve net Altan İnanç olarak da C H P Grup Başkan Vekili olarak da hiçbir şekilde böyle bir dil kullanmadım.
kapatır mısınız mikrofonu? Altan Bey mikrofonu kapatır mısınız? Altan Bey mikrofonu kapatın lütfen ya.
Evet. Evet Sayın Başkanım son bir cümle.
Buyurun devam edin. Evet, son cümle olsun lütfen.
Evet son cümle. Ee, tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. İstanbul'daki ihaleler ile iltisaklı olan firmalar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden çatır çatır pazarlık usulü iş alıyorlar. Tekrar hatırlatalım ve dikkat çekelim. İstanbul'da yürütülen soruşturmalarda Reform Vakfı yöneticilerinden bazıları hakkında soruşturmalar devam ediyor.
Bir dakika Celal Bey lütfen.
Tekrar sormak istiyorum. Bu konuda herhangi bir araştırma yaptınız mı? Bir yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yaşanan ihaleler ve harcamalar ile ilgili birçok kez önemli açıklamalar yaptık. Hiçbiri dikkate alınmadı. Kooperatiflerde yaşanan rezalet ve rezalet ile ilgili tek bir suç duyurusu dahi yapmadınız. Yarın benzer soruşturmaların İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde gerçekleşmesi inanın hepimizi derinden yaralar, saygılarımla.
Teşekkür ederiz. Ee, buyurun.
Ben kullanmak istiyorum.
Tamam, siz konuşabilirsiniz Yağmur Hanım.
Kullanabilirsiniz, bir sakıncası yok.
Tamam, sorun yok.
Tamam, ben şuradan başlayayım.
Sorun yok arkadaşlar. Faaliyet raporunu konuşuyoruz.
Konu faaliyet raporundan da çıktı ama neyse başkanım, geçtiğimiz ay kimsenin, geçtiğimiz aydan beri başlayan bir süreç var. Kimsenin de bu süreci olağan olarak karşıladığı fikrinde değilim. Eğer öyle karşılıyorlarsa zaten bir akıl tutulması olduğu aşikar. Öncelikle yok hükmünde bir kararla, e, idari yargıda hiçbir anlamı olmayan bir kararla, yetki tecavüzü içeren bir kararla, yani hangi idari makam o işlemi yaptıysa o işlemi iptal etme yetkisi de o idari makama aitken imza attıramadıkları öğretim üyelerini başka yerde bulmaya çalıştıkları için iptal ettikleri o diplomaya dayanarak e, Cumhurbaşkanı adayımızın adaylığını ortadan kaldırmaya çalıştılar. Yetti mi? Yetmedi. Tabii ki yetmedi. Sonrasında E, çalışma arkadaşlarıyla birlikte Beylikdüzü Belediye Başkanımız da olmak üzere bir gözaltı süreci başladı. Tarihte de görülmeyen bir gözaltı süreciydi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yargılama sürecine de değinildi. Birazdan değineceğim ama ona dahi yapılmamıştı böyle bir uygulama. Ona rağmen çokça başka mağduriyet beyanları da var kendisinin. Cumhurbaşkanı adayımız adaylığının ilan edildiği gün tutuklandı. C M K madde yüz ne diyor biliyor musunuz tutuklama tedbirlerinde? Bence herkes biliyor ama bilmezlikten gelmekle ülke yönetiliyor. Ee, anayasa maddeleri ortadan kaldırılmış gibi yaşanıyor. Az önce burada bir sürü madde tartışması oldu. Biz inatla anayasal hakları korumaya burada devam etmeye çalışıyoruz, edeceğiz de her şeye rağmen. Eee Ne yapıldı? Bir tutuklama tedbiri verildi. Kaçma ihtimali olmayan, delil karartma ihtimali olmayan, bunları ben demiyorum, C M K madde yüz diyor, tanımadıkları maddeler. Ee, görevinin başında çağrılsa daha önce defalarca kez ifadeye gittiği gibi yine gidecek olan Cumhurbaşkanı adayımız ve çalışma arkadaşları tutuklandı. Bunun asıl amacı tabii ki rakip ortadan kaldırma, bunu bilmeyen de yoktur bu memlekette. Neyse, buna karşı ne yaptı? Öğrenciler tepkilerini dile getirdi, gazeteciler tepkilerini dile getirdi. Yani bundan rahatsız olan bütün yurdum insanı çıktı bir şeyler söyledi. Ne yaptılar? Barışçıl gösteri yürüyüşü yaptılar. Anayasa madde otuz dört. Ne oldu? Öğrenciler tutuklandı. Sınavlarına gidemiyorlar. Çocuklar içerideler şu an. Bayramda ailelerinden uzak kaldılar. Ne yaptılar? En fazla barışçıl bir şekilde oturdular, yürüdüler. Ama bu da suç sayıldı. Neyse. Ben kimseyi bölmedim, kimse de beni bölmesin. Rica ediyorum o iddia ettiğiniz sükuneti lütfen sağlayın. Çok saygılı davrandığınızı iddia ediyorsunuz.
Devam ediyorum. Ee, Anayasa madde yirmi altı, düşünceyi açıklama hürriyeti. Bu kullanıldı diye suçlandı insanlar. Ee, Anayasa madde on dokuz, kişi güvenliği hakkı var. Sebepsiz yere kimsenin tutuklanmaması için getirilmiştir bu hak da. Eğer C M K madde yüz koşulları oluşmuyorsa ve siz buna rağmen birilerini tutukluyorsanız anayasaya aykırı, işkence yasağına aykırı, güvenlik tedbirlerine aykırı kararlar veriyorsunuz demektir. Dolayısıyla da burada neyi hatırlatmak gerekiyor biliyor musunuz? Devletin temel amaç görevleri anayasa madde beş. Direkt okuyayım da bir cümle, bir kelime eksik olmasın, kazınsın akıllara. Çok ihtiyaç var. Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletin bağımsızlığını, bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi, kişilerin, toplumun refah, huzur, mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti, adalet ilkeleriyle bağlaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik, sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır diyor. Kim bu ilkenin gerçekleştiğinden bahisle, huzurla, mutlulukla bu ülkede yaşıyor? Önce Anayasa madde beşi hatırlatmak istiyorum. Devlet olduğunu iddia eden herkese.